Selamlıyorum. Yani aslında Sur içerisindeki kent sorunlarının çözümü, daha doğrusu temel başlık Sur içerisindeki uygulamalar ve çözüm önerilerini konuşacağız. Tabii Sur içerisindeki gibi 1988 yılında tescillenen Suriçi kentsel sit alanı çok katmanlı kültürel yapısı ve özgün sokak dokusu ile Türkiye'nin en önemli tarihi kentsel dokularından birine örnek. Ancak son yıllarda alanda yürütülen uygulamalar söz konusu miras alanının bütüncül korunmasını ciddi anlamda tehlikeye atmıştır. Alanın bazı kısımlarında organik sokak dokuları ve geleneksel yapılar kısmen korunmuş olsa da özellikle Hevsel bahçelerine bakan çatışmaların sürdüğü, gerçekleştiği alanda ciddi anlamda yıkımlar ve tahribatlar, sokak genişletilmeleri gibi müdahaleler söz konusu. Bunlarla birlikte yıkılan yapıların yerine betonarme yapıların inşa edilmiş olması, kopya diye niteliyoruz biz tabii bunları. Özgün yapı malzemesi olan bazaltın sadece cephelerde kaplama olarak kullanılmış olması, tabii bununla birlikte yöntem, teknik ve tipolojinin birçok hatayı barındırması gibi birçok aykırılık söz konusu alanda var. Uygulamaların büyük bölümü hem 2012 yılında alanın korunmasına yönelik hazırlanan koruma amaçlı imar planına aykırılık teşkil ediyor. Aynı zamanda ulusal yasa ve ilke kararlarına da açıkçası aykırılıklar var. Tabii bununla birlikte uluslararası koruma ilkeleri de açıkça çelişen birçok müdahaleyi görmek mümkün. Yıllar içerisinde deneyimlerle gerçekleşen iklimsel etkilere ve yerel malzemeye göre şekillenen tarihi kentsel doku bozuldu ve alanın özgün kimliği yok edildi diye söylemek yanlış olmaz. Oysa 1964 tarihli Venedik Tüzüğü'nde tarihi yapıların çağdaş kopyalarla değiştirilmemesini, özgün malzeme ve tekniklerle onarılmasını öngörür. Özgünlüğün korunmasını temel alır. 2011 tarihli Valletta ilkelerinde ise korumanın yalnızca fiziksel unsurlarla olmaması gerektiğini, sokak dokusu, parsel yapısı, mimari nitelikler, peyzaj değerleri, silüetler, arkeolojik kalıntılar gibi çok katmanlı bir korumayı gerektirdiği ve aynı zamanda geleneksel yaşam pratiklerinin kültürel hafızanın sembolik anlamlar taşıdığı, toplumsal ritüellere ve kimlik gibi somut olmayan kültürel mirası da bütüncül şekilde ele alması, korunması gerektiğini vurguluyor. Evet, Sur içerisine baktığımızda 15 tane mahallenin yapısını görüyoruz. Tabii çatışmalı alan sağ tarafta gördüğünüz 6 mahalleyi kapsayan alanda yoğunlaştı. Dolayısıyla bütünlüğün genel anlamda bozulduğu alanı oralar diye niteleyebiliriz. Tabii aynı zamanda Ali Paşa ve Lale Bey mahallelerinde de Daha önce çalışmanın süreçten önce gerçekleşen bir riskli alan ilanı ve sonrasında kentsel dönüşüm adı altında bir takım uygulamaların başladığını da orada görüyoruz. Dolayısıyla 2012 yılında Büyükşehir Belediyesi tarafından daha önce hazırlanan koruma amaçlı imar planlarına ek olarak daha kapsamlı bir şekilde ele alınıp ilan edilen bir koruma amaçlı imar planı var. Bu koruma amaçlı imar planı alandaki mevcut yapılaşmaların korunmasını, yerine yapılacak olanların mevcuttakilerin ele alınması çerçevesinde yapılaşmaya ele alınması gerektiğini ciddi şekilde vurgulayan birçok detayla dolu. Tabii gerek teknoloji gerekse farkındalık ve bilinçlenme bu konuda çok önemli bir etken. Çünkü bunlar geliştikçe aslında alanın korunmasına yönelik hassasiyetler de giderek artıyor. Yoksa işte ilk 2012 yılından önceki süreç, hatta Dünya Miras Alanı olmadan önceki Diyarbakır Surları ve Hevsel Bahçelerinin tampon alanı niteliği taşıyan sur içine baktığımızda hassasiyetler farklı iken günümüzde daha üst ölçekte bir hassasiyetin sürdürülmesi gerektiğini söylemeliyiz. Burada çok katmanlı bir alan aslında ve çok katmanlı sorunları var. Dolayısıyla birkaç görselleri kısa kısa geçerek sadece konu başlıkları üzerinde temel sorunlara değinmek istiyorum. Yoksa açıkçası her bir konu kendi içerisinde bir sunum ya da en azından bir gündemi oluşturan başlı nitelikte önemli arz ediyor. Mavi ile gördüğünüz alanlar bahsettiğimiz gibi 2016 yılı öncesinde kamulaştırılan alanlar. Dolayısıyla bu mavi alt tarafta yine Ali Paşa Lalebey bölgesindeki toplu konut kentsel dönüşüm kısımları, diğer taraflarda da yine kentsel dönüşüm adı altında başlayan bir çalışma ve 2016'dan sonra da kırmızı bölgelerde gördüğümüz alanın tamamı riskli alan ilan edilerek kamulaştırma kararı alındı. Birçok sorun var dediğim gibi, bunlara değinmem gerekiyor. Yani şu anda alanın korunmasına yönelik günden güne artan bir tehdit durumu söz konusu. Çünkü gittikçe turizme evrilen süreç, turizme evriliyor alan. Neredeyse insansızlaştırılıyor. Sadece cazibe ve turizm merkezi odaklı bir perspektifle bakılıyor olaya. Dolayısıyla buradaki temel sorunlardan bir tanesi de yetki meselesi. Bahsettiğim mavi çizgilerle seçili olan alanlardaki yetki şu anda Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda. Dolayısıyla belediyenin buralarda yaptığı tek şey yanlış anlaşılmasın sadece çöp toplama hizmetleri gibi bir mesele. Tabii bu beraberinde neyi getiriyor? Ankara'dan Çevre Şehirciliğin kentsel tarihi bir sit alanındaki bu kadar üstün yetkilerle donatılması beraberinde tahribatları, hassasiyetleri bir kenara bırakıyor. Dolayısıyla birazdan uygulama örneklerinde de göreceğimiz gibi yani aslında Kültür Bakanlığı'nın bu koruma ve çalışmalar kapsamının dışında tutulmasının nasıl bir faciaya dönüştüğünü hep beraber göreceğiz.
2017 yılındaki uydu görüntülerinde mor alanlarla taranan çok katmanlı yıkım süreçleri var. Dolayısıyla birazdan fotoğraflarla tekrar göstereceğim ben. Burada da mavi alanlar ve diğer tescilli alan haritası yıkımın gerçekleştiği alanda aslında her ne kadar tescilli olan parsellerin sayısının sadece ana arter çevresinde toplandığını görüyor olsak da tescile değer onlarca, yüzlerce yapının olduğunu söylemek mümkün. Hala da tescil süreçleri devam ediyor. Her hafta, her ay koruma kuruluna tescillerle ilgili bir sürü başvuru yapılıyor ve korumaya değer nitelikte tescilleniyor yapılar. Şimdi çatışmalı süreç diyoruz aslında. Yani burada yoğun yıkım ve yerinden edilme olayları, tarihi ve kültürel dokunun, toplumsal hafızanın yok edilmesi, riskli alan ilanı ve acele kamulaştırma ve beraberinde bütün bu değişimlerin getirdiği sosyoekonomik ve demografik yapının değişimleri. İşte tam olarak bu tanımlamaya olan kent kırım ifadesi var. Alandaki bütün müdahaleler aslında bu tanımlamayı net bir şekilde barındırıyor. 2015 yılında çatışmalardan önceki dönemi görüyoruz. 2016 yılında çatışmaların neredeyse artık sona doğru gerçekleştiği dönemde neredeyse alanda yıkıma dair herhangi bir iz yok. 2017 yılında yavaş yavaş alanda yıkımlar genişletiliyor. 2018 yılında yıkımların boyutu daha çarpıcı şekilde sürüyor. 2019-2019'da neredeyse birkaç tescilli yapı dışında alanın tamamen yıkıldığını görüyoruz. Tabii hemen sonrasında da 2020 yılında inşaat süreci. 2020 yılında da inşaat süreçleri bir yandan başladı. İşte tam da ne olduysa burada başladı mesele. Yeni inşaat sürecinde ne yazık ki katılımcılık esas alınmadı. Koruma amaçlı imar planı birçok kez revize edildi. Hatta şöyle ki 2012 yılında kabul edilen koruma amaçlı imar planı 2019, 20, 21 yıllarındaki uygulamalarla aykırılık teşkil ettiği için koruma amaçlı imar planı 2016 yılında özellikle yol genişletme ve belli noktalara karakol noktaları oluşturma anlamında revize edildi. Daha sonra da koruma amaçlı imar planındaki yapı bazındaki notlar çerçevesinde revize edilerek uygulanan aykırılıklara uyacak şekilde bir koruma amaçlı imar planı kabul edildi ve ne yazık ki koruma kurulları bütün süreçleri de bu şekilde kabul etti, işledi.
Şurada gördüğünüz sarı çizgiler ve mavi noktalar, bahsettiğimiz gibi karakol noktaları, sarı çizgiler genişletilen akslar. Kırmızı taralı alan çok önemli çünkü Yeni Kapı Sokak olarak tabir edilen aslında organik sokak dokusunun çok güzel bir örneğini teşkil eden bir yapı, bir sokak dokusu. Burada da genişletme çalışmalarıyla beraber tescilli parsellerin sınırları değiştirildi. Yapının yarısı tescil yola taştığı için yarısı yıkıldı, tescilli bir yapının yarısı ayakta durduruldu ve sonraki projeler bu mevcut duruma göre revize edildi ve bunlar da koruma kurulu tarafından onaylandı ne yazık ki gibi süreçler yaşandı tabii. Sonra yeniden inşa süreçlerini görüyoruz. Tabii her yerde bahsi geçiyor. Cezaevi tipolojisi diye tanımlıyoruz biz bunları. Aslında buradaki temel meselelerden bir tanesi koruma amaçlı imar planına ve göz önünde bulunan örneklerin referans alınmamış olması. Çünkü projeler Ankara'dan merkezli bir anlayışla yönetildi. Seçim dönemiydi, seçimlere kurban edilen bir kent örneğini görüyoruz aslında bir de. Dolayısıyla uygulamalar yanlış olunca çok nitelikli bir şekilde mahremiyet kavramının ön planda olduğu bir alandan bahsediyoruz. Sokakların dar olduğu, iklimsel sıcaklık verilerine göre ya da iklimsel verilere göre şekillendiği bir alanda yeniden inşalar bu aykırılıkları barındırdığı için beraberinde de insanlar yeni çözümler üretmeye çalıştı. Sağ alt tarafta göreceğiniz gibi avlularda, normal geleneksel yapılarda avlular içe dönükken, mahremiyet ön plandayken avlular diğer komşunun avlusuna ya da işte odanın penceresi diğer komşunun penceresine bakınca yeşil tentelerle, çitlerle araya bariyer şeklinde duvarlar örülüp o mahremiyet insanlar tarafından sağlanmaya çalışıldı. Tabii bu gördüğünüz fotoğraf az önce bahsettiğim kırmızı taralı alan, Yeni Kapı Sokak diye tabir edilen alan, sol üst tarafta bulunan. Dolayısıyla sokak genişletilip bu iklimsel verilerin de referans alınmadığı bir dönüşüme beraberinde getirince çok sıcak, cepheler de fazlaca sıcağı emiyor. Dolayısıyla ne yapalım? O zaman sokağı yeşillendirelim, ağaç dikelim. Tabii bu ağaçları sadece sokak alanlarına, yani sokağı yeşillendirmek için yapmadılar. Kentin işte yeniden yapımların yapılması gereken tescilli ya da tescilsiz diğer birçok alanda da yine ağaçlandırma ve yeşillendirme çalışmaları yapıldı. Bu ağaçların çoğu çok yıllık köksü bitkiler. Dolayısıyla bunların yarın öbür gün bu alanlarda yeniden inşa süreçleri işletildiğinde bu arkeolojik katmanlara beraberinde vereceği zararları kimse tabii hesaba katmadı bir anlamda.
Uygulamaları görüyoruz. Restorasyon uygulamaları. Restorasyon uygulamalarında da açıkçası birçok aykırılıklar var. Temel birkaç tanesine değineceğim. En azından özgün yapı malzemesi sol tarafta gördüğünüz gözenekli ya da yerel halkın diliyle dişi taş diye tabir edilen, sağ tarafta gördükleriniz ise biraz daha masif taş, erkek taş. Dolayısıyla yıllar geçse dahi bu bütünleşik doku tekrar sağlanamayacak. Hatta şöyle bir şeyde de değinmek lazım. Bu yıkımlarla beraber alandan iş makineleriyle bütün hafriyatlar götürülüp Dicle Nehri'ne ve Dicle Üniversitesi kampüs alanına bir yere boşaltıldı. Aslında bu yapılara ait yapıların içerisinde yıkılmış olan, yıkıntıdan kalan taşlar vardı. Onlar dahi kullanılmıyor. Çünkü ihaleyle verildi. Bu ihaleler pazarlık usulüyle yapıldı. Yerelden hiç kimse katılmadı bu süreçlere. Dolayısıyla yapıya ait olan özgün malzemeler dahi kullanılmadan bir inşa süreci sürdürüldü. Yapım yöntemleriyle ilgili de taşlar hepsi arka tarafları parlak ve net bir şekilde. Dolayısıyla bunlar zaman içerisinde birçok sorunu beraberinde getirecek. Burada da bir cumba örneğini görüyoruz. Sağ tarafta da cumbayı görüyoruz. Aslında karşılıklı bakan cephelerde cephe kör ve sağırken pencere karşıya bakabiliyor ama bir pencere karşıda da varsa eğer bu sefer yan sokağa açılan tamamıyla mahremiyetin sağlandığı bir yapı tipolojisi gelişti. Sonuçta bu bir deneyimle oluştu. Böyle kopya yapılar üretildi. Tabii tescilli olan yapıların yıkılmasını da görüyoruz. Dolayısıyla alanda işlem hatası diye tabir edeceğimiz ama cezasızlık politikalarının bir sonucu olarak herkese cesaret veren uygulamalar. Çünkü birçok yapı tescilli olup ayakta kalmış olmasına rağmen sonraki yıkım sürecinde onlar da yerle bir edildi. Koruma kurulu ve diğer denetmenler girip alana baktıklarında yapının aslında önceki tespitte var olduğunu ama şu anda olmadığına dair rapor tuttu. Kimin tarafından yapıldığını bilmiyoruz diye bir küçük nokta geçiştirildi süreç. Bir de işin yine cezasızlık politikalarının önemli bir kısmını vurgulamak istiyorum. Sol üst tarafta gördüğünüz yapı aslında 2014 yılında bir sokak fotoğrafı. Sol alt tarafta gördüğünüz de Avni Bey Konağı ya da Kemikli Evi diye işte pazarlanan bir yeni tarih oluşturma sahnesi aslında. Şu hemen göreceğiniz insan silüeti bilgi taşları var mesela. Bunları da yapıya ait tescilli bir parselden çalınarak getirilip orada yapı inşa ediliyor. Koruma kuruluna ve müzeye bununla ilgili yazılar yazmamıza rağmen hiçbir şekilde müdahale edilmedi. Suç duyurusunda bulunup dava açmamıza rağmen Yapı kayıt belgesi var diye geçiştirildi. Yapı kayıt belgesini aslında yıkımların 2017 yılında değil de sonraki süreçte bunların olduğunu uydu fotoğraflarıyla belgeleyip dava dosyasına sunmamıza rağmen takipsizlikle sonuçlandı. Dolayısıyla bir de böyle uygulamaları görüyoruz. Tabii bir de alanda tahsisler var. Yani bu mülkiyet hakkının gaspı orada çok önemli bir kavram aslında. Çünkü yeni yapılan inşaatların özellikle Yeni Kapı Sokak'taki ticari hakta bulunan hiçbir tanesi hak sahiplerine verilmedi. Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından kiralandı. Dolayısıyla alan tamamen ticari bir noktaya dönüştürüldü. Bir takım yapılar da burada gördüğünüz gibi farklı dernek ve vakıflara tahsis edilerek faaliyet sürdürüyor şu anda. Diyorum zaten sonra doğru. Bir de surlara değinmek gerekiyor. Şimdi diğer surlarda da bir takım restorasyon çalışmaları sürdü ve biten kısımlarda son zamanlarda bu sefer kiralama meselesi söz konusu olmaya çalıştı. Çünkü yine işin ucunda bir rant varsa eğer birileri göz koyuyor, kim nasıl bir şekilde çökebiliriz hesabını yapıyor. Dolayısıyla İç kale dediğimiz sağ üst tarafta bulunan burçlar 33 nolu Ulubeden, 41 nolu Yedi Kardeş Burcu ve 21-22 nolu Urfa Kapı burçları gibi bir takım yerlerde restorasyonlar tamamlandı. Bu burçların bu sefer döner sermaye işletmeleri tarafından kiralanması. Dolayısıyla yakın zamanda 21 tanesinin kafe, restoran, geleneksel el sanatları ve benzeri bir takım amaçlarla kiralandığına dair bir ihale yapıldı. Dolayısıyla şu sol üst tarafta gördüğünüz Dar Kapı burçlarını restoran yapacaklarmış. Bununla ilgili de anlaşmazlık şu, işte 5-7 yıllık ne herhalde ihale süreci öyle sınırlı kalmış ama 19-20 yıllık yıllara çıkarmak için bir takım hukuki mücadeleler başlamış bu sefer sözleşme ihaleye alanla bakanlık arasında. Aslında özüne baktığımızda çözüm önerileri kısmında birçok şey söylemek mümkün ama burada gerçekleşen olaylardan bir tanesi de mekanın, alanın ruhu. Yani alana özel kimliğini, anlamını, duygusunu ve gizemini kazandıran somut, soyut, fiziksel ve tinsel öğeler yerin ruhu olarak tanımlanmakta. Ruh mekanı yaratmakta, mekan da bu ruhu inşa etmekte ve biçimlendirmektedir deniliyor. Dolayısıyla alanda gittiğinizde bir bütünen gördüğünüz aslında ruhunu kaybettiği. Dolayısıyla ne yapılabilir? Çözüm önerilerini yani söylemek isterim ama bir herhalde süreyle ilgili sıkıntımız var.
Katılımcılık esas alınmalı aslında. Orada yerinde var olan yapılar örnek ve referans olarak kabul edilmeli aslında. Koruma amaçlı imar planı var. Bu koruma amaçlı imar planında UNESCO'nun birçok raporunda da değindiği gibi revize edilen koruma amaçlı imar planlarının iptal edilmesini, 2012 tarihli olanına geri dönülmesine yönelik çağrılara kulak verilmesi aslında. Bunlar gerçekleşti mi en azından sürecin yeniden inşa edilmesinde, yeniden toparlanmasında belki yeteri kadar olmasa dahi var olan kısımların korunmasını sağlamış oluruz. Mevcuttakiler ne olur diye biz de bazen soru düşünüyoruz. Artık kötü örnekler olarak mı kalır yoksa günün birinde onlar da tekrar yıkılır mı? Yıkılınca da beraberinde yaratacağı o arkeolojik katmana, o alana beraberinde getireceği ikinci tahribatlar ne olacak? Bütün bunların hepsi soru işareti olarak kalıyor. Teşekkür ediyorum hepinize.